Evet arkadaşlar, RDR Online'da poker oyunu oynuyoruz. Keşke önceden kaydetseymişim ama izleyelim bakalım ne olacak. Arkadaşlar 25 dolarla başladığımız oyuna şu an 47 altıyım. 50'ye yaklaşmak istiyorum şu an. Bakalım 50'ye yaklaşabilecek miyim ilk defa. Keşke oyunun başından beri kayıt etseymişim. Hepsi kaybedeceğini anladı ve çekildi ve şu an 40, 50 30 yaptık arkadaşlar. %100 kazandık şu an. Ama devam ediyoruz şu an. Gerçekten çok güzel kazandım. Bugün şanslı günümdeyim. Gerçekten bugün şanslı günümdeyim. RDR Online'da benim için bir ilk yaşanıyor şu an. A var güzel, 6 var. Bu ikisini ortalardan kazanmaya devam ederiz belki. Ben 20'lik bir atayım şimdilik. Bir nabız yoklayalım bakalım. İlk 3 tane kart çıkarsa poker oynuyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler vardır belki. Max açtılar. Hadi verdik. Verdik, şans deniyoruz. Bakalım kim kazanacak. Şu an açılan kartlar belli edecek. Evet. Dağıtıcı kazandı. En çok kaybeden kişi kazandı şu an. Onun için sevindim, evet. 30 yaptı. Yok, en çok kaybeden şu sağdaki diğer, şu şimdi kartı alan arkadaş da. 45 yaptık, sıkıntı yok. Biz bunu 25'ten çıkarttık arkadaşlar. Tabi düşmüşlüğümüz de vardı. 20'ye falan düşmüştüm. Bakalım kartımıza 8'li maça ve Joker kupa arkadaşlar.
Valentine'da bir bardayız şu an. Şöyle 20'lik atalım. Şimdi kartlarımıza bir bakalım. 8 var. Yani Joker'le 10 yan yana. Şimdi şöyle bir boş geçme hakkımız var. Onu bir kullanalım. Sol taraftaki kız 13 doları vardı ve 30 dolara çıktı bir anda. <coughs> Yine geçme hakkımız var. Az bir dakika şöyle bakalım. Geçelim abi. Yani tek karta para yatırmak istemiyorum. Ama Joker'li ve 10 şey kazanma ihtimalim var yani. Ama olsun. O kartı da görmem lazım para yatırmam için. Potta şu an 80 sent var. Tamam arkadaşlar, bu el benim. Hemen ben bunu max yapıyorum arkadaşlar. Fold yapacaklardır kesin. Ama şansımı denedim. Yaptı. O kadar parayı vermek istemedi. Vay, bu verdi. Güzel. Bu el %90 benim arkadaşlar ama bakalım. Vay be. Onda kız varmış arkadaşlar. O kazandı olsun. Sevindim onun adına da. 8 doları vardı. 14 dolara çıktı arkadaşlar. Sıkıntı yok. 50'den 40'a düştük. Yine güzel kazancımız var. Biz bunu yükseltiriz. Tekrar 50 yaptığımda çekileceğim arkadaşlar masadan.
As ve 5 var arkadaşlar. Şimdi 5 tam ortada bir yerde. Ona yakın kartlar çıkabilir. As da değerli bir kart. Yani bakalım. 30'a verdik. Şöyle piyanonun altındaki koltuğu gittim, ittirdim. Silahla vura vura. Bayağı ileri gitti. Şu an piyanist havada oturuyor. Ama çalıyor hala. Düşsün de çalmasın dedim. Yapamıyorum bir şey, öldüremiyorum. Evet, 5, 6, 8. Bir de 7'li çıkarsa tadından yenmez. Ben şu an bir 50 sent atayım arkadaşlar. Bakın. 5, 6, 8. 7'li çıkarsa ya da 4'lü çıkarsa 10 numara olacak benim için. Oo, şimdi bak. Asta var. Ben şu an 1 attım. İşte böyle beklediler mi sinir oluyorum ama olsun. Sıkıntı yok. Sanki satranç oynuyoruz. Atacaksan at, atmayacaksan çekil. Çekildi arkadaşlar. Bu da çekildi. Şu an kart açacak. Mükemmel oldu arkadaşlar. Ben şu an max yapıyorum. Haydi bakalım. Ben aldım arkadaşlar. 46-60 yaptık. 50'ye olduğu zaman çekileceğim. Şimdi kartı dağıtacağım.
Of be. Çok güzel abi. Ben biraz yüksekten oynayacağım şimdi. Harika şu an. Çok iyi bilmiyorum arkadaşlar pokeri ama gerçekten şans bugün benden yana. Tadından yenmez. Joker de çıktı arkadaşlar. Üçlü per yaptım şu an. Şimdi max yapacağım arkadaşlar. Bu yine oyundan çıktı mı, ne yaptı? Çekilecek biliyorum. Attı mı? Oley be! Bu çekildi. Hadi kazandık arkadaşlar. 50 yaptık mı bakalım. 52 oldu. Ve çekilelim arkadaşlar. Çok güzel kazandık. 52 dolarla kalkıyorum.
Good to have you back, ma'am.
Arkadaşlar GTA Online videoları gelmesini istiyorsanız
Nice mask.
lütfen yoruma gelsin deyin. Canlı GTA Online videoları yaparım. Ama bak şu gerçek oyuncu kesin beni vuracak ya da bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar ben ödül avcısıyım. Şöyle göstereyim. Lisansım da var.
Şu. Bir de bu. Bu lisanslar olmadığı müddetçe ödül avcılığı yapamazsınız. Buradan geliyorsunuz. İstediğiniz kasabadan falan. Buradan bunlardan birini seçiyorsunuz. Diyor ki yani ölü ya da diri. Bunlardan birini getir diyor. Şimdi 3 tane dolar simgesi olan daha fazla para verir. 2 tanesi ona göre daha az. Bir şey olduğunda daha az para verir ama yani az para veren daha kolaydır. Ama biz şunu seçelim arkadaşlar. Bir de bounty görevi yapalım. Videoyu kapatalım.
Hey, get moving. Damn it.
Atımızı çağıralım. Türkmen atı. Şu an bounty yerine gidiyoruz herhalde. Şu an bize gösterilen konuma doğru gidiyoruz. Atımızın cinsi Türkmen atı arkadaşlar. Oyundaki en değerli ikinci at. Hemen şuradan silahlarımızı seçelim. Tamam, doğru silahmış. Buraya bir kamp yapmışlar. Dinamitle bir şunları bir... Lan öl.
Şimdi arkadaşlar ben bunları bir lootlayayım. Az olsa nakit çıkıyor ve değerli eşyalar da çıkabiliyor. Şurada bir defter gibi bir şey var. Onu açacağız. Tamam. Bize şu an yakalamamız gereken kişinin konumu çıktı. Neredeymiş? Mağaradaymış. Gidelim bakalım mağaraya. Sen burada kal. Ölü ya da diri şerife teslim etmem gerekiyor.
We begin.
Ayin yapıyorlar abi. İşemeli sıçmalı ayin. Sadomaso diyorlar bunlara abi.
Oh, my sweet, faithful children. You know, I can remember kneeling just where you are. The world has come for us. Lord, please! Our victory is foretold.
Sen yat aşağı.
In my shepherd I shall trust.
Şimdi arkadaşlar. Şunlarla bir tekrardan bir lootlayalım. Değerli eşya haritası falan çıkıyor bunlardan.
In my shepherd I shall trust, just as those who died gained their second sight.
Yakalamamız gereken de bu kadınmış arkadaşlar. Şimdi bunu bir alalım.
Infidel, unhand me.
Gel bakalım buraya. Atımıza bindirelim. Ve Şerif'in vagonuna götürelim arkadaşlar. At arabasına teslim edelim.
Canlı olduğu zaman sıkıntı oluyor. Ne sıkıntı oluyor? Kendi belli müddet sonra çözüyor bu arkada. O var yani tek sıkıntı. Tabi birazdan bunun şeyleri gelecek. İşte adamları gelecek. Benim arkamdan silah sıkacaklar. Onlarla uğraş. Ondan sonra gel bunu kaçır. Bu kendi kaçırıyor işte. İpi çözüyor, kaçıyor. Onu bul, yakala. Biraz onları uğraştırıyor. Ama çok da zor değil yani. Bak şimdi geliyorlar arkadan. Kırmızı haritayı da gösterdi şu an.
What in heaven?
Her eyaletin kendine özel bir kaçakları var arkadaşlar. Onları yakalıyorsun işte. Strawberry'de, ondan sonra Saint Denis'te, Valentine'de, yani Valentine'da. Sonra bak kaçtı gitti. Bunlarla mı uğraşacağım? Bir de yukarıda dakika var. Bunu
In my shepherd I shall trust.
o dakika içerisinde götürmem gerekiyor.
He my friend and guide, sees me in my plight.
Yetiştirmem lazım. Aslında vururum. Onlara da hiç gerek yok. Takılmayacağız onlara. Yetişemezler. Atım çünkü en hızlı atlardan yani.
There will be vengeance for this.
Evet, getirdik arkadaşlar.
I sure hope this ain't one for talking, 'cause I ain't in the mood. There. See you again, no doubt.
Bakalım ne kadar para kazandık. 20 dolar kazandık arkadaşlar. Levelimiz de atladı. Çok güzel. Ne veriyormuş bu level? Bakalım. Bazı özellikler açılıyor. Sıkıntı yok. Tamam. Bakarız sonra onlara. Evet arkadaşlar. RDR Online'da bu şekilde oynuyoruz. Eğer ki dediğim gibi tekrardan Bu videonun devamı gelmesini istiyorsanız yoruma gelsin yazın. Biz de getirelim arkadaşlar. Canlı yayın olmasını istiyorsanız canlı yayında olarak da belirtin. Biz de canlı yayın olarak yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Akşam 7.30'da Ghost of Tsushima paylaşılacak arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.